Ev sahibine oranın da
Yaklaşık bir yıldır odada kilitli tutulduğu düşünülen çocuğun saçlarıyla tırnaklarının uzadığı, çok zayıfladığı ve vücudunda yaralar olduğu görüldü.
BURSA'DA çöp evde kilitli tutulan dokuz yaşındaki çocuğun psikolojik durumunu ve yasal sürecini uzmanlar değerlendirdi.
Olayla ilgili araştırma devam ederken psikolojik danışman Melike Topuk, ihmal, istismar ve psikolojik şiddet söz konusu olduğunu anlattı.
E, bu durumda e, bir sene boyunca kendisinin şiddet gördüğünü ve görüntülerden bunu görmüş oluyoruz. Aynı zamanda ihmal, istismar, psikolojik şiddet de e, gördüğünü anlıyoruz. Bir yakını tarafından şiddet görmek aynı zamanda onun kendisinin güveninin de sarsıldığını e, bize göstermiş oluyor. Bu aşamadan sonra peki ne yapabiliriz? E, bu zararlarını gördüğümüzde, çocuğa verilen zararları e, gördüğümüzde çocukta neler oluştu? Bir güvensizlik e, oluştuğu için mümkün olduğunca güvenli ortam. İhmal oluştuğu için mümkün olduğunca beslenme, uyku düzeni, giyimi e, gibi ihtiyaçlarının karşılanması. Üçüncü konu duygusal ihmalinin tekrar yerine getirilmesi. Güven.
Topuk, çocuğun güvenli bir ortama ihtiyacı olduğunu söyledi.
Ee, annesinde ihmal e, ne kadar var? E, tabii aile içini bilmediğimiz için e, sosyoekonomik durumlarını da bilmiyoruz. Annenin psikolojik sağlığının durumunu da bilmiyoruz. Bunlar incelenerek mümkün olduğunca dediğim gibi çocuğun e, hem hayat düzeni hem duygusal e, şekilde beslenmesi hem de ihtiyaçlarının karşılanması ile birlikte ona güvenli bir ortam oluşturulması gerektiğini düşünüyorum.
Avukat Vahit Başer ise anne ve teyze ile ilgili yasal sürecin nasıl ilerleyebileceğini anlattı.
Biliyor. Teyze ve anne söz konusu. Baba bildiğimiz kadarıyla anneyle boşanmış ve çocuğun velayeti annede bırakılmış. Baba sürecin biraz daha dışında kalıyor şu aşamada. Teyze yönünden işte şu anda gelinen aşamada eziyetten bir dosya açılmış. Ama diğer yandan bu çocuğu hani bakıma muhtaç bir haldeyken terk etmiş. Diğer yandan terkle ilgili de bir dosya açılabilir. Diğer yandan bu çocuğun kapısını kilitleyip çıkmış. Çocuğu hürriyetinden de yoksun bırakmış. Teyze yönünden bu suçlar gündeme gelebilecekken anne yönünden gündeme gelebilecek suçlar şunlar. Yine T C K kapsamında aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğün ihmali diye bir suç var. Bu suç kapsamında bir annenin yapması gereken yükümlülükleri yerine getirmemesi halinde savcılık anne hakkında bir dosya açabiliyor. Yani yüksek ihtimalle anne hakkında da böyle bir dosya açılacaktır. Çünkü çocuğunu sanırım işte birkaç yıldır hiç arayıp sormamış. Çocuğun ne durumda olduğundan bir haber. Anne hakkında da bu yönde bir dosya açılması muhtemel ama şu aşamada açıldığı yönde bir bilgi yok.
Başer süreci takip edeceklerini de vurguladı.
Anladığım kadarıyla çocuğu anneden aldılar. Yani gelinen aşama itibariyle çocuğun annede kalma ihtimali düşük. Yani en azından bir süre devlet onu tutacak. Anneyi de bir araştıracak çocuk hakkında hani nasıl bir pozisyonda çocuğun ihmali söz konusu mu değil mi? Eğer an-, annenin de itiraz etme hakkı var tabii bu duruma. Çocuğun kendisinden alınmasına karşı itirazda bulunabilir.
Dosya içeriğini de çok net bilmediğimiz için şu anda hani birazcık da yüzeysel kalıyor yorumlar. Süreci takip edeceğiz.